Ablasını anoreksiya nedeniyle kaybeden Bahar Candan, cenazeden 2 gün sonra Dilan Polat'ın evinde helva kavurup bu anları sosyal medyada paylaştı. "Abla sana mükemmel bir helva yapıyoruz" sözleri ve neşeli tavırları tepki çekti. Paylaşıma sponsorlu ürün linki de eklenince eleştiriler arttı. Sosyal medya kullanıcıları bu davranışları duyarsızlık ve şov olarak nitelendirdi. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.
İyice kavur arkadaşım. Nihal'cim, mekanın cennet olsun, ruhun şad olsun. Seni çok seven kıymetli bir ailen var arkanda. Güzel bir kız kardeşin ve bir tane de küçük bir kız kardeşin var. Işıklarla uyu arkadaşım inşallah. Seni çok seviyoruz.
Correct olmaya çalış. Ablamıza şey gösterme. Bizim ablamız melek oldu. Dik dur. Şimdi ona mükemmel bir helva yapıyoruz ve onun için atacağız.